Değerli izleyiciler, Çermik'teyiz. Çermik'teki daha önceleri takip ettiğimiz ve sizlerle paylaştığımız aronya bahçesindeyiz. Şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Aronyalar yavaş yavaş hasada doğru gidiyor. Geçen seneye göre daha erken hasat olacak çünkü bu sene hava sıcaklıkları fevkalade fazla oldu. Sıcakların çok fazla olması da bu aronyanın hasadını biraz daha öne çekecek. Evet. Salkımlarımız dolu dolu. Bahçeyle ilgili şöyle bir sıkıntı vardı. Sizle daha önce ben bunu paylaşmıştım. Şunu söylemiştim. Demiştim ki uzaktan kumanda ile bağ bahçe tesisi kuramazsınız. Şu anda bu sözlerimin haklılığını sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bahçeyi ot sarmış. Bu sarmaşıklar aronyayı çok seviyor. Aronyaya karşı özel bir ilgisi var. Çünkü aronyanın olduğu yerde çok fazla miktar yetişiyor. Şu anda sarmaşık aronyayı resmen boğmuş. Hareketsiz hale getirmiş aronyayı. Şuraya bakınca çok harika bir görüntü burada var. Ben bahçe sahibine şu bazı dallarını alttan destekleyelim babından bir tavsiyede bulunmuştum. Çünkü ağaç ince olunca üzerindeki yük çok fazla ağır. Dolayısıyla kaldıramıyor. Belli bir süre desteklenmesi lazım. Bütün tesislerde illaki destekleyeceksiniz diye bir kural yok ama bu bahçenin desteklenmeye ihtiyacı var. Şu anda gördüğünüz gibi çok harika meyve var. Ama yerde. Evet. Görüyorsunuz. İstenenden daha fazlasını vermiş. Şunu şuraya olduğu gibi şöyle şu şekilde düşün. Burada bir kiloya yakın ürün var neredeyse. Biraz daha gayret edilseydi, biraz daha özen gösterilseydi çok daha iyi olabilirdi.
Evet. Şu, şu şekline hayran olmamak mümkün değil. Ama görüyorsunuz yerde. Ağaç üzerindeki meyveden dolayı yatmış yere. Şunu görüyorsunuz değil mi? Dibinden başına kadar full meyve. Meyvenin ağırlığını taşıyamadığı için ağaç komple yerde ve çok acayip bir şekilde de bunu güneş yakmış. Bakın. Yakmaya devam edecek. Özellikle aronyada e, kimyasal kullanılmaması gerekiyor. Çünkü aronya organik olarak yetiştirilmesi gerekiyor. Nedeni ise antioksidan olarak kullanılması. Antioksidan olarak kullanılan ürünlerin organik olması çok önemli. Bu yüzden organik olan kaolin kiliyle aronyalara güneş yanıklarına karşı koruyabilirsiniz. Bazılarınız diyebilir, sen bu kaolin kilini diline pelesenk etmişsin. Ne var ki bunda? Evet, kaolin kilini buna uygulamış olsalar da birkaç sefer şu anda bu yanıkların hiçbirisi olmayacaktı. Bahçe yani düşünce olarak çok güzel. Her şey mükemmel. Ama gel gör ki işte bakımı zayıf.
Şu anda bunun tadına bakmayacağım. Ee, tadına henüz daha tadı yerine gelmemiş. Bir insanın boğazını alan böyle değişik bir tadı var. Tam olgunlaşmadan yenmesini tavsiye etmiyorum. Evet. Burada da güneş yanıklıklarını görüyorsunuz. Artık mevsimler, iklimler değişiyor. Yaz sıcaklıkları çok daha fazla olacak. Hava sıcaklığı çok daha fazla artacak. Ve insanlar bu sıcaklıklara karşı eğer tedbir almazlarsa meyveleri, sebzeleri tamamıyla yanacak. Ben bunu birkaç yıldır söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Evet, şurada güneş yanıklığının en bariz örneğini görüyoruz. Sadece güneş yanıklığı da değil bu. Demir eksikliği var. Ben buraya demir eksikliğine karşı demir alınsın, uygulansın demiştim. Ama demir alınıp uygulanıldığından dahi açıkça şüpheliyim yani bu şu, şu bahçenin şu halini gördükten sonra. Ben çok güzel manzaralar görürüm, içim açılır diye koşa koşa geldim. Ama şu andaki gördüğüm manzaralar iç açmaktan ziyade insanın içini karartıyor. Yani sanki burası kaderine terk edilmiş gibi bir görüntüsü var bana göre. Bahçe sahiplerinin ve buraya bakanların kendine göre mutlaka mazeretleri vardır. Geçerli de olabilir, geçersiz de olabilir, bilmiyorum. Ama benim şu andaki gördüğüm, bakın, ziyan olmuş emekler. Evet, emeklerin ziyanın oluşunun resmini çekiyorum şu anda.
Evet, şu anda burası dört yaşında. Evet, dört yaşındaki bakımsız bir aronya ocağının, ocak diyelim oraya çünkü burada e, bir kökten e, belki yirmi otuza yakın kardeşlenme oluşmuş. Yani şurası şu anda bir ocak. Bu ocaktan şu anda bakın size iyice göstereyim. dört yaşında ve bakımsız. Buna daha iyi bakılıp beslenebilirdi. Besin eksikleri daha iyi bir şekilde verilebilirdi. Ve bu yere yatan bazı kısımları biraz daha havaya kaldırılabilirdi. Yerle teması engellenirdi en azından. Görüyor musunuz? Burada iki üç kilo yakın aronya var. Sadece bu ocakta. Hepsini toparlarsak. Kilosunun yüz elli lira olduğunu varsayarsak burada sadece şu ocakta üç yüz beş yüz lira para yatıyor. Evet. Yerlerde yanmış, bitmiş, kül olmuş. Evet, şu yere yatmış. Sarmaşıklar bir taraftan. Şöyle bakın.
Evet, işte orman olmuş gördüğünüz gibi. Yani bu aronya değil, sarmaşık ağacı olmuş resmen. Şimdi bana sanki uzmanmışsın gibi çok böyle fazla konuşuyorsun, boş konuşuyorsun diyen de olabilir. Ben sadece gördüğüm üzere konuşuyorum. Ne işin uzmanıyım ne de başka bir şey. Görünen köy kılavuz istemez. Görüyorsunuz. Yani ben gördüğümün üzerine bu eleştirileri yapıyorum. Evet, aronya üzerine Köyde Başaranlar serisinde Suat Hoca ile güzel bir video çalışmamız olacak. Kendisi Çermik'te görev yapıyor. Çüngüş'e gidip geliyor arazileri çünkü komple Çüngüş'te. Kendisi de Çüngüşlü. Sürekli gidip geliyor ve siz videoyu seyrettiğiniz zaman da Suat Hoca için gerçekten de Suat Hoca başarmış diyeceksiniz. Çünkü Suat Hoca diyor ki ben dışarıya gitsem, bir yere gitsem, birkaç gün buradan ayrı kalsam hemen koşup geliyorum, bakıyorum acaba ne olmuş? Yeni bir değişiklik var mı? İşte ot çıkmış mı? İşte hastalık zararlı durumu nedir? Ne alemdedir? Onları diyor takip edeyim. Yani burası, bu aronya benim için adeta bir sevda. Artık benim için bir aşk gibi bir şey oldu diyor. Ben söyletmiyorum Suat Hoca. Suat Hoca kendisi söylüyor bunu. Evet, başarmak tesadüfen olmaz. Başarmak için yoğun çaba sarf etmek gerekir. Yoğun emek sarf etmek gerekir. Zorluklara göğüs germek gerekir. Evet, başarmak böyle bir şey değildir. Yani açıkçası sizin anlayacağınız. Bu bence sizin başarınız değil, bu bitkinin kendi başarısıdır. Şu andaki bu gözüken.
Biz bahçe sahibine gerekli bilgiler vereceğiz teknik hususta. Yine aydınlatmamızı yapacağız. Eksikliklerini hatırlatacağız. Tutarlarsa, yaparlarsa ne ala. Yapmazlarsa da kendileri bilecekler. Yani sonuçta bizim yapacağımız teknik personel olarak tavsiyelerde bulunmak. Tavsiyelere uyup uyulmaması tamamıyla üreticinin kendi tasarrufunda. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni bir aronya videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.